Merhabalar, hoş geldin. Seninle bu dersimizde ters trigonometrik fonksiyonların son kazanımı olan kazanım 71 ile birlikteyiz. Öğretmen notuyla başlayalım. Şimdi buraya dikkat et. Y eşittir fx fonksiyonun tersini bulmak için iki adımımız var. Birinci adımda x ile y yer değişir. İkinci adımda denklemde y'yi yalnız bırak. Ne demek istiyorum? Hemen bir örneklendirme yapayım. Şöyle bir örneğimiz olsun. Fx eşittir 3x eksi 7 gibi bir fonksiyonun tersini istiyor ise f ters x nedir? Yani fonksiyonun tersi nedir? Burada biz şunu biliyoruz. Fonksiyonun tanımı gereği her zaman şunu biliyorduk. Fx eşittir y. O zaman fx gördüğüm yere y yazıyorum. Y eşittir 3x eksi 7. Şimdi birinci adımla başlayalım. Birinci adım bize ne diyor? X ile y'nin yerini değiştir. Hemen yerini değiştiriyorum. Ne geldi? X eşittir 3y eksi 7. İkinci adıma geçiyorum. Y'yi yalnız bırak. İkinci adımda ise y'yi yalnız bırak. Hemen 7'yi karşıya attım. X eksi 7 eşittir 3y ve her tarafı y'nin katsayısına bölüyorum. 3'e böldüm. 3'e böldüm. Şöyle 3'ler gitti. Y eşittir. Ne geldi? X eksi 7 bölü 3. Bu şekilde tersini alabilirsin. Şimdi geçelim kendi sorularımıza. Trigonometride yani trigonometrik değerlerde tersi nasıl bulunur? Buna bakalım. Fx fonksiyonunun tersinin kuralı aşağıdakilerden hangisidir? Biz şunu biliyoruz. Fx eşittir y. O zaman fx gördüğüm yere y yazdım. Birinci adım neydi? Birinci adım bize şunu söylüyordu. X ile y'nin yerini değiştir. Hemen yerini değiştirdim. Yeni fonksiyonum nedir? X eşittir 2 tane sin 3y eksi 1. Birinci adımı yazdım. İkinci adım neydi? Hemen hatırla. İkinci adımda ne diyorduk? Y'yi yalnız bırakacaksın. O zaman 1'i attım karşıya. X artı 1 eşittir 2 tane sin 3y. Sonra her tarafı sinin katsayısına böl, sinin katsayısına böl. Şöyle ikiler sadeleşir. Geriye ne kaldı? Sin 3y eşittir x artı 1 bölü 2. Şimdi tersini alalım. Tersini alırken bir hatırlatma daha yapayım. Fx eşittir y gibi bir fonksiyonun tersini aldığımda şöyle karşıya atıyordum. Yani kısacası içini değiştiriyordum. Ne diyorduk? Bu durumda f ters x eşittir y. O zaman ben hemen sin'i karşıya attım. Tersini aldığımda sinin tersi ne demek? Ark demek. Ark demek ters demek. O zaman ben 3y'yi artık şöyle yazıyorum. Ark sin X artı 1 bölü 2 yazdım. Tersini aldım demektir. Sonra her tarafı 3'e böl. Her tarafı 3'e böldüm. Her tarafı 3'e böldüm. Fonksiyonun tamamını 3'e böldüm. Şu şekilde yazılır. Bakıyorum tam bu şekilde yazılmamışsa da şıklarda şöyle. Bak bu 3'tür ya, bölü 3. Aslında 1 bölü 3 ile çarpmak demek. Arc sin x artı 1 bölü 2. Bakıyorum hangi seçenekte var? D seçeneği bizim doğru cevabımız olacaktır. Soru 2'ye bakıyoruz. Yine fx fonksiyonunu vermiş. Tersinin kuralı aşağıdakilerden hangisidir? İlk adımım fx gördüğüm yere y yazıyorum. Yani zaten fonksiyonun tanımı gereği fx eşittir y olduğunu biliyoruz. O zaman biz buraya ne yazıyoruz? Y. Ve sonra ne yapıyoruz? Birinci adımda x ile y'nin yerini değiştir. Hemen x ile y'nin yerini değiştiriyorum. X eşittir arc cos 3y eksi 5 eksi 1. Sonra y'yi yalnız bırakacağım. 1'i bir karşı tarafa attım. Ne geldi? X artı 1 geldi değil mi? Eşittir arc cos 3y eksi 5. Sonra tersini alalım. Tersini alınca şöyle karşıya fırlatıyorum. Karşıya fırlatınca zaten tersi alınmış. Tersinin tersi kendisi. Arc yok oldu. Cos x artı 1 geldi değil mi? Cos x artı 1. Eşittir neye? 3y eksi 5'e. Şimdi birinci adımı aldım. İkinci adımda y'yi yalnız bırakacaktım burada. Şimdi y'yi yalnız bırakalım. Şöyle buradan da devam ettirebiliriz, fark etmiyor. İkinci adımda y'yi yalnız bırakacağım. Hemen bunu karşı tarafa attım. Cos x artı 1 eksi 5 artı 5 olarak geçti. O da eşittir 3 tane y'ye. Sonra ne yapıyorduk? Her tarafı y'nin katsayısına böl. Y'nin katsayısına böl. Şöyle f ters x neye eşit oldu? Cos x artı 1 artı 5 bölü 3. Bakalım hangi seçenekte var? C seçeneği birebir bulduğumuz sonucun aynısının tıpatıpı. Devam. Soru 3'e bakalım. Tekrar fonksiyonun tersini istiyor bizden. Kuralıyla yaz demiş. Hemen şöyle fx gördüğüm yere y yazıyorum. Birinci adım neydi? Birinci adım neydi? Hatırla. Birinci adım x ile y'nin yerini değiştir. Hemen yerini değiştirdim. Ne yazıyorum? X eşittir 3 eksi 4 tane tanjant y eksi pi bölü 6. Sonra ne yapıyorduk? Y'yi yalnız bırakıyorduk ikinci adımda. Hemen bırak. Şöyle öncelikle şu 4, bak burası negatiftir ya. Bu y'nin katsayıları negatif ya. Yani y'li olan ifade. Ben bunu karşıya atayım ki pozitif olsun. Ne oldu? Karşıya attığımda 4 tane tanjant y eksi pi bölü 6 olur. Eşittir. X'i de bu tarafa attım. 3 eksi x geldi.
Sonra her tarafı tanjantın katsayısına bölelim. Yani 4'e bölelim, 4'e bölelim. Şöyle bunlar da birbirini götürdü değil mi? Şimdi geriye ne kaldı? Tanjant y eksi pi bölü 6 eşittir 3 eksi x bölü 4. Hemen tersini alalım. Yani içini değiştirelim. Tanjantı karşıya attığımda tersini almak demek trigonometrik denklemlerde ne demekti? Ark demekti. Y eksi pi bölü 6 eşittir ark tanjant 3 eksi x bölü 4. Sonra y'yi yalnız bırakayım. Pi bölü 6'yı karşıya attım. Buradan sileyim. Karşıya artı pi bölü 6 yazayım. Al sana tersini bu şekilde bulmuş olduk. Şimdi bakıyoruz bu hangi seçenekte var? Bakıyorum. Evet, B seçeneği birebir bulduğum sonucun aynısının tıpatıp. Devam edelim. Son sorumuz soru 4. Böyle bir ifade verilmiş, fonksiyonun tersini istiyor. Bak hemen fonksiyonlardan bir hatırlatma yapayım sana. Şöyle fx şeklinde yazdığım bir ifadede fx eşittir y dediğimde ya da bak bunu bu şekilde yazdım. Tersini aldığımda ne olurdu? F ters y eşittir x. Bir daha tersini aldığımda fx eşittir y. Yani tersinin tersi kendisi. O zaman ben şu f ters 2'yi bak f ters 2 eşittir x yazarsam burada tersini aldığımda tersinin tersi kendisi, içini değiştiriyorum yani fx eşittir 2 olacaktır. Değil mi? Zaten bana fx fonksiyonu vermiş ki bu fx fonksiyonudur. Yani 2'ye eşittir. 2'ye eşittir. O zaman hemen şöyle yapıyorum. 1'i karşı tarafa attım. 3 tane cos 5x artı pi bölü 4 eksi 1'i karşı attım. 3 oldu. Buradan da hemen sadeleştirmeleri yapalım. 3 ile 3'ü sadeleştirdim. 1 kaldı. Yani cos 5x artı pi bölü 4 neye eşittir? 1'e eşittir. Peki hemen sana soruyorum. Cos nerede 1'dir? Tabii ki 0 derecede 1'dir cos. Değil mi? 0 derecede 1'dir. Yani 5x artı pi bölü 4 eşittir 0. Karşı tarafa attım. 5x eşittir eksi pi bölü 4 ve her tarafı x'in katsayısına bölelim. Hemen bölüyoruz. 2'ye böldük. 2'ye böldük. 5'e böldük. 5'e böldük. Şöyle bunlar sadeleşti. Ne geldi? X geldi. X eşittir eksi pi bölü 20 olur bu şekilde. Sanırım mantığını anladın. Pi bölü 20 buldum. Yani tersini aldım. Eksi pi bölü 20 buldum. İstersen bu şekilde çözebilirsin. İstersen de ikinci bir yol olarak tersini alarak işleme devam ettirebiliriz. İstersen diğer videoya geçebilirsin. Merak ediyorsan tersten nasıl çözülür diye ikinci yol olarak tersini alarak da işleme devam edebiliriz. İkinci yol olarak yani tersini alarak devam edelim. Şöyle ki burada Birinci adımımız neydi? Önce y yazıyorum. Y eşittir. Y eşittir 3 tane cos 5x artı pi bölü 4 eksi 1. Değil mi? Birinci yol olarak bu şekilde yazıyorum. Birinci adımım neydi? Birinci adım x ile y'nin yerini değiştir. Hemen x ile y'nin yerini değiştiriyorum. Yani x eşittir 3 tane cos y artı 5y artı pi bölü 4 eksi 1. Sonra eksi 1'i karşıya attım. X eksi x artı 1 eşittir 3 tane cos 5y artı pi bölü 4. Sonra her tarafı cosun katsayısını yani 3'e bölüyorum. 3'e bölüyorum. Bu şekilde bu da gitti. Ne kaldı? Cos 5y artı pi bölü 4 neye eşittir? X artı 1 bölü 3'e eşittir. Şimdi tersini alıyorum. Verilen fonksiyonun tersini alıyorum. Karşıya attım. Ne geldi? 5y artı pi bölü 4 eşittir arc cos x artı 1 bölü 3 oldu değil mi? Evet. Şimdi ben burada y'yi yalnız bırakıyorum. Y'yi yalnız bırakıyorum. Pi bölü 4'ü karşıya attım. Eksi pi bölü 4 olarak geçti. Buradan silelim. Karşıya attık. Sonra her tarafı ne yapıyorum? 5'e bölüyorum. 5'e bölüyorum. Bu şekilde 5'e böldüm. Yani y artık neye eşittir? Arc cos x artı 1 bölü 3 eksi pi bölü 4 değil mi? Bölü 5'e eşit. Ben şu an neyi buldum? Fonksiyonun tersini buldum. Yani f ters x'i buldum. Sonra bana demiş ki x gördüğün yere 2 yaz demiş. Hemen buradan devam ettirelim. Şurayı ayıralım. Buradan devam ettiriyorum. X gördüğüm yere 2 yazdığımda bak dikkat et. F ters 2 eşittir. Ne oldu? Arc cos 2. 2 1 daha 3. 3 bölü 3'ten 1 geldi. Arc cos ne geldi? 3 bölü 3'ten cos 1 eksi pi bölü 4 bölü 5 oldu. Peki cos nerede 1'dir? Cos 0'da. Arc cos daha doğrusu tersi. Yani 0 yazıyorum buraya. Geriye ne kaldı? Eksi pi bölü 4. Ters çevirip çarptım. 1 bölü 5 ile çarptım. Eksi pi bölü 20 geldi. İstersen de bu şekilde çözebilirsin. Bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde pekiştirme testlerinde görüşmek üzere.